Arkadaşlar bugün yirmi dört saat boyunca Draco oynayacağız. Başlangıçta kupamız yüksekti. Yani ilk defa oynamıyorum Draco'yu arkadaşlar. Şimdi buradaki El Primo'ya saldıralım. Tamam, kazandık birinci maçımızı.
Arif'e de.
İlk başta maçımız beş yüz doksan yedi. Bakalım sonunda kaç olacak.
Yapar. Arif yapar.
Arkadaşlar.
Hı hı.
Number one!
Arkadaşlar. Daryl. Daryl, Daryl. Ya, ya bu artık dört Şubat gelsin lütfen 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 alın. Bana ne ya? Kupa kaybeden ben olmuyorum. Bir de Supercell'in parası gidiyor. Bana ne? Zaten oyun oynayınca ne oluyor ki anca? Anca eğleniyoruz. Başka ne oluyor? Dünya kupası mı kazanıyoruz? Ne oluyor? Ne alaka ya? Gelsinler öldürsünler. Bana ne? Birazcık canımızı dolduralım şurada. Eyvah. Bu geliyor. Aha, birisini öldürdü. Bir dakika, o benim. Bana gelen bu olamaz. Ha, Daryl. Eyvah, bu daha kötü. Bir tane vursam ultim olacak galiba. Ama dolmaz ki, yarıda hala. Yarıdayken dolmuyor ki. Yarıdayken vurursam çeyreğe düşüyor Draco'da. Yanlış hatırlamıyorsam. Arkadaşlar! Daryl'ı öldürdü Poco. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Biz bu Poco'yu öldürsek var ya. Arkadaşlar Poco bot değil he. Poco bence Supercell ajanı da değil. Poco bence şu ana kadar en iyi Poco oyuncularından. Ama benim kadar değil.
Ne, ne yapacağım? Ne yapacağım? Arkadaşlar. Poco nasıl bu kadar güçlü olabiliyor ya? Bir ben deneyeceğim bakayım Poco'yu. Biz şanssız olduğumuz için. O adam kesin hile yapıyor. Ya da hileci o. Hileleri açmış. Ya adamın sonsuz ultisi var. Sonsuz aksesuarı var. Benim. Ey, ya arkadaşlar harita değişmiş ya. Ya. Nasıl biz oynayacağız şimdi Draco? Çok kötü harita. Arkadaşlar Poco'yu güçlendirme gelmiş galiba. Mortis'i öldürürsek anlarım. Pu. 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 Olmadı. Pu. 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 Arkadaşlar bu arada Poco'yu güçlendirme gelmiş ha. Arkadaşlar Poco bu kadar güçlü değildi. Poco'ya bakın. Şuraya bak arkadaşlar, ultisine bakın. Ultisi çok kolay doluyor. Ulan sen beni mi öldüreceksin? Ya, ya, internet gitti ya. Ya. Arkadaşlar dünyanın en sinir bozucu oyunu. Arkadaşlar videoda bir tane bebek gördüm. Telefonu fırlatıyor. <laughs> Brawl Stars oynarken telefonu fırlatıyor. Neyse. Biz onlar gibi değiliz. Biz sinirlenmeyiz. Poco'nun tek sıkıntısı çok az vuruyor. Diğer normal bir karakter. Eskiden hiç oynanmıyordu ama artık oynamaya başlandı. Arkadaşlar ben Poco kasacağım. Hiç kimse durduramaz beni. Poco'ya kasmadan duramam ben. Arkadaşlar karaktere bakın. Karakterin nefesi güçsüz. Neden hala kasmıyorlar bunu? Şuraya bak, Shelly'yi alıyor. Arkadaşlar bir Poco var ya. Bakın arkadaşlar. Bak.
Nani'yi aldı. Sonra gidiyor buradan. Surge'ü alıyor. Ah, alamadı. Arkadaşlar bu Poco ne? Konuşması bile iyi. Vallahi ben emri de kasarım. Neyse tamam tamam. Surge kadar değil ama. Neyse ki iyi karakter arkadaşlar. Ben bunu kasarım he. Duramam bak. Maksimum kademeye kasarım ben bunu. Kasarım kasarım kasarım. Hem de öyle bir kasarım ki. Kostüm alırım, her şeyi alırım. Poco, Poco'ya neler yaparım ben. Poco da bilmez. Siz de bilmezsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar aslında harita iyiymiş ha. Hadi atla. Ya. Bazen alıyor karakter, bazen almıyor. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.